Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Videoyu açar açmaz da mesaj geldi telefona galiba. Uçak modunu almayı unutmuşum, kusura bakmayın. Köyün bakkalı var küçük. Oraya gidiyorum ekmek almaya. Köyün içine doğru bir video çekmek istedim. Tabii köyde lafa tutan olmazsa köyün içinde. <clears throat> Ekinler falan iyice kelle falan vermeye başladı. Millet çapa yapıyor, biz daha yapmadık. Sadece evin arkasındaki bahçeyi yaptılar hali. Bu da bizim fikrimiz. Amcamın çocuğunun çocuğuydu o. Traktörle kemre falan çekmişler galiba. Kemre çekeceğim diyordu. Olsun, belki ısırır.
Ya.
Heh.
Allah.
Ben de pat diye ısırmazsa şimdi. Aha. Zile basalım.
Ben de yiyorum.
Hı.
<laughs> Ben de yiyorum.
İyi tabi.
Taze yaprak güzel oluyor.
İpi hemen teveğin kıyısını eğledi kocanın.
Güzel.
<laughs> Seni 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 ifşa edeceğim.
<laughs> Kamera arkası.
Ne?
Her şey kameranın önünde olduğu gibi olmuyor arkadaşlar. Burada ben size söyleyeyim. Fark etti, çabuk fark etti. Yoksa daha neler neler.
Evet. Evet, çekiyorum. Çekiyorum. Yalana boğula abo.
Bir tane tencereye üç tane ağzına. Bir tane tencereye üç tane ağzına.
<laughs> Sedat kanalını kapat. İstemiyorum, sen çekme video video. Beni hep ifşa ediyorsun. Geç şuradan.
Bundan sonraki videoları öyle mi çeksem acaba? Senin kamera arkalarını çeksem yeter.
<laughs>
Şuna bak hele, şuncacıklar koparmıştı, doluydu.
Koparmışsın işte. Ana şöyle dalını tutup şöyle sıyırarak alaydın.
Ne?
Teve böyle dalından tutacaktın. Tırırt sıyırarak alacaktın.
He. Şey dip taraflarındakiler büyük değil miydi? Şimdi nezüktü o. İlk yaprağı ya.
Çekmiyorum lan ya, çekmiyorum çekmiyorum. Rahat davran.
Ya.
He, durdurdum da.
Aldım ki olanını aldım ki öyle hiç kartmurt demedim.
He, nezü değil mi? <laughs> Sedat. Uğraşma benimle.
Şeyde dalını kırıyordu o çağda, bana dalını pançanı kırma lan dedim diye.
<laughs> Demek ki kendileri öyle alıyor, o da öyle yaptı.
O çağya. Öyle alma gitme, onun aklı öyle. Geldi başımın belası.
Şey biz köyde, bizim köyde şey yapıyorduk ana, bük tevekleri var ya. Babaannem özellikle ondan toplar, ayrı bidona basardı bize. Mayhoş oluyor ya.
Hmm.
Al.
Civet, civet.
He. O mayhoş oluyor ya.
Ya niye nizami davranıyorsun Lale?
Ondan. O telefonu kapat. O telefonu kapat.
Az önceki gibi devam etsene.
Ben biliyorum, ben neyi çekeceğim biliyorum. <laughs> Ben neyi çekeceğimi iyi biliyorum.
Vallahi bilmiyorum artık.
Sen de gör. Nasıl ifşa oluyormuş görüşeceğiz seninle. <laughs> Çocuk eliyle kovamaya başladı. Ağzında da şeker var ha.
Zurna.
Onu kenara çıkaracak şimdi. Ara. <laughs>
Biz yok, sıkıntı yok. Biz şey yapmıyor. Başkasına yaparken bu kadar da.
Bir gel, bir gel.
Şey uğradı mı? Alem mi?
Yo.
Süt dolapta duruyor sabahçadan gezmeye gider. Ne yapıyor?
Ne bileyim o baktı ben de baktım.
Ben ona dedim, dedim akşam uğrayacaksan akşamkinden ayarlayalım dedim.
Sütü yerleşti öyle gittiğin yolladım. Öyle yolladım hemen sabahının
İkindire de
He.
seni.
Ayarladım, dolapta bekliyorum.
He, hazır.
Akşam taze taze sütten veriyorduk. Ne bileyim o da Alemi de dedi böyle böyle.
İkindire de gelirim dedi. Ben ona sordum ki yani akşamkinden
Ama daha akşam.
Allah göstermesin. Bir şey olmasın da geç gelsin, sıkıntı değil.
akşamkine böyle dedim. Bir şey olmaz dedi. Kendi bilir.
Ne olacağım?
Yoğurt yapıyor gerçi o ya. Geçen de yoğurt yapmıştı da dedim. Sütü dedim niye başkalarından şey yapıyorsun dedim. Hani var ya bizde. Kaç kere iniyor çıkıyor dedim. Sen haber versen dedim. Ben gelip öne getiririm.
Dün götürdük.
Dün de indik ha.
Bizim de yoğurt bitti ha.
Yarın
Akşamkin de bize yoğurt yapar.
Onun geri kalanını süzdünüz mü?
Hangi geri kalan? He, bidona sürdüm geri kalan.
Keşke onu da bize yapaydınız.
Ne bileyim akıl edemedim ya. Yarınkin artık akşamkini. Yani
Yarın sabah kalkacağım ben şeye gideceğim.
nereye?
Kahvaltıdan sonra direkt o gidemediğimiz boza gideceğim mantara. Bugünkü orada bulduk diye ileriki boza geçmedik.
Oraya niye geçmedim? Biraz fazla toplardı.
Orada bulduk diye.
Tam fazla toplardı.
dövecekler miydi sizi?
Afur saat Afur, afur saati geldi.
Fazla mal göz mü çıkarır?
Biz götürdük.
Hmm, olmaz, ben hallederim.
Yarım saat geç gelin.
Afur'u da to görürüm. Mantarı da toplarım.
Canı sağ olsun da. Ne yaparsa
Ay, biraz kamera arkası çekek dedik ama Lale çabuk çaktı davayı.
Hmm. Kapat kapat kolunu yiyeceğim. <laughs>
Berat.
Aha şuncak sardı o.
At ağzına. Aha.
Daha pişmeden yiyorlar. Öteki ağzını doldurdu gitti.
Yemiş yemiş. Almayı ve kılmayı hep yedi bak hele bak hele.
Abi hep yedi oğlum, hep yedi. Hey.
Bak. Bir şey.
Tamam. Arkadaşlar ahır saati geldi.
Ne?
Akşam ahır saati. Biz ahırımıza girdik.
Ne?
Ee,
Baba.
altlarını bağırma oğlum. Altlarını temizlemeden. Oğlum bağırma.
Baba nerede?
Altlarını temizlemeden önce önce yemlerini yapıyorum. Ben tavukları gönderdim arkadaşlar. Gönderdim derken çok rahatsız edici bir koku oldu burada ineklere yem yaparken. Ee, o yüzden haber saldım sağa sola. Onlar birileri birileri birilerine söylüyor tabii ki. Geldi aldı. on iki, on bir tavuk bir horoz vardı.
Parasını verdi. Aldı götürdü ve şu an temizlediğim için tavukla ait bir koku yok. Tavuk alacağız ama dışarıya yeri yaptıktan sonra alacağız. Burada olmayacak. Burayı zaten şu kısmı gördüğünüz kısmı bozacağım, yıkacağım burayı. Şu şekilde bir duvar öreceğim bu kısma. Buranın kapısını şu tarafa bırakacağım. Buradan buraya geçiş olmayacak. Yem yapacağız. O kapıdan gelip yemimizi dağıtacağız. Burayı komple kapattıktan sonra burayı samanlık olarak kullanacağım. Ee, o şekilde samanlığımız var bizim ama altında beton olmadığı için kışın su çekiyor. Saman falan hep ziyan oluyor. O yüzden oraya biz yonca doldurduk. Ee, komple ağzına kadar orayı yonca veya cülvan dediğimiz bir şey var. Ondan ekeceğiz, dolduracağız oraya. Burada komple samanlık olacak. Yine de kış boyu yetecek kadar almayabilir ama kışın zaten takviye ediyoruz. Sürekli alıyoruz, alıyoruz. Bu bizim
Peekaboo.
yakında doğuracak olan, yani yakında dediğim yine iki ayı var doğurmasına.
Oğlum.
Ee, bu sonraki aldığım inekte
Oğlum. Oğlum.
çok aksi insana değil tabii ki, hayvanlara karşı sürekli onları kakıyor deriz biz.
Seni gördüm.
Bu da bizim şımarık düvemiz. Tamam tamam, sana bir şey yapmıyor, tamam. Bu da bizim evin şımarığı. Tamam tamam. Bak insan tedirgin oluyor bana da zarar verecek diye ama kesinlikle öyle bir huyu yok insana karşı. He mi kızım? He mi kızım? Kızım tamam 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 tamam. Tamam. Henüz daha sade karnı büyük. Ee, memeleri henüz büyümedi daha.
La la la.
Son bir ay içerisinde büyür inşallah. Küçük oğlum da buzağıyla uğraşıyor ve bıraktı geliyor.
Baba.
Ben şimdi yem yapacağım. Bakalım.
Baba.
Tavuklar, tavuklar gitti.
Ne de bu gitti?
İşte tavuk gitti oğlum.
Ama da bu kire gelinine.
Geri buraya gelmeyecek oğlum. Başka yere yapacağız. Tamam mı onun yerine?
Kaka.
Başka başka yere yapacağız. He?
Kaka.
Kır yok oğlum. Tavuk yok ki kırılsın.
Ece.
İki mi alalım?
Baba.
Tamam oğlum, niye kızıyorsun?
Baba.
Evet arkadaşlar, bugünün daha sonuna geldik bugün. Ee, biraz koşturmaca, biraz eğlence falan o şekilde geçti. Ee, mantara gittik yine biz. Bayağı bulduk hatta. Ben Lale çekecektir diye bekledim ama Lale çekmedi. O şekilde o çekmediği için ben de çekmedim. Tamam. Ee, çocuklarımla beraber gittik hatta. Hatta oğlum biraz yoruldu değil mi oğlum?
Bugünlük de böyle oldu. <laughs> Ufak bir heyecan heyecan yok işin açıkçası. Ama yine boş durmadık. Öğlen ineklere biraz ot biçtim. Ee, taze biçiyorum. Hemen direkt veriyorum öyle kurutmadan normal otu. Yeşil yesinler biraz hayvanlar diye. Dışarı çıkaramıyoruz zaten. Yarın yine aynı şekilde yağmur yağmadı. Islak değil, kuru. Biçmesi de kolay oluyor, getirmesi de kolay oluyor. Bizden bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Allah herkesin gönlüne göre versin. Bizim de gönlümüzden geçen buydu. İnşallah bizimki de gönlümüzden geçtiği gibi olur. Hoşça kalın.